Selam arkadaşlar, bugünkü videomda GTA 5 oynayacağım. Bence bu videoyu yan izleseniz daha iyi olur çünkü şu şekilde görünüyor. Ben yüklenince videoyu tekrardan açıp geleceğim. Oyunumuz açıldı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle gösterirsem, şöyle göstereyim. Kontrol tamamen şu anda bende, bir dakika. Evde yapamıyor. Şimdi şöyle çıkalım. 17 tane bombam var. Bazukamın mermilerini videodan önce harcadım. Onun dışında pompalı var, yumruk var, bıçak var, sniper var. Bunlar var.
You entitled piece of shit! I'm sorry about that. Fuck me! Fuck me! Damn! Fucking crazy! See me at the Let's fucking do this, asshole! Fucking shit!
It's Channel X. Some of the best music being played on the West Coast is in seedy clubs and galleries. Foul places that don't have tickets that are marked up 100% for processing fees. Holy shit, it's disgusting what the entertainment industry gets away with. And you fucking let them.
You got lucky, buddy! All right, let's go! You picked the wrong guy.
Shit, sorry. Ah, just in case I wasn't having enough fun already.
Şu anda polisler peşimde. Bir yıldızlı.
Look out!
Hala polislerin radarına yakalanmadım. Daha hızlı bir araba gerekiyor. Onun için bir tane arabanın önünü kesmeliyim.
Jesus, you're gonna kill me!
Bu araba gayet iyi. Müziğini sevmedim. Değiştirelim.
But a woman.
Bu da güzel değil.
We all care about the environment, some more.
Think of the bygone age. Gonna rock it tonight.
Araba!
Well, you don't see.
Aga be. Yalnız hala polislerin beni bulamaması çok garip bir durum. O arabayı çarptığımız için bunu almayı tercih ediyorum. Polisin gözünün önünde araba çaldım. Polis bana tarama açtı şu anda. Hala peşimdeler. Peşimdeler. Vallahi kusura bakmayın. Çok zor. GTA oynamak ne kadar zor ya. Allah Allah. Ah be. Çekil çekil. Hala gelmedi. Çabuk geç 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 geç. Hemencik şuradan manevra al. Her yere çarptım. Hayır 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 hayır. Patladık. Bu çok kötü bir oyun sonu. Patladık ya. Oyunumuz başlıyor.
Bu arabayı pek sevmedim. Açıkçası 17 bombam var. Pop shotgun'ım var. Bir tane bıçağım var. Sniper'ım var. Rifle'ım var. SMG'm var. Bir de pistolüm var. Şimdilik pistol benim için daha avantajlı.
Damn!
Sırf arabadan inmeleri için pistol çekiyorum. Sırf arabadan inmeleri için pistol çekiyorum. Yani silah çekiyorum.
Holy marbles!
Ona rağmen inmiyorlar. Hadi.
Damn!
Galiba bu bana yok, vurmayacakmış. Ama arabası güzel yanmıyor.
Oh, you screwed up my car!
Neyse, şimdi asıl konumuza geçelim. Bugün GTA 5'i kurallarına göre oynayacağız. Sadece bir tane araba çaldım. Onun dışında da bir şey yok. Böyle sıramıza girelim. Bugün GTA 5'i kurallı bir şekilde oynamaya çalışacağız. Videomuza geçtik.
One day you look around and say, it just might be the day to kill again.
You fucking dick!
Happens all the time. Till you get to watch a chicken run around without a head.
Bu galiba normal hayatta kurallara aykırıydı ama bu yola dönmek için mecburi yapmalıydım. Şurada bir tane motosiklet dikkatimi çekti ama kurallarına göre oynadığım için şu anda onu alamıyorum.
What did you do? That's what warnings are for.
Sollamak da kural dışı değildi de yani.
Şöyle geçeyim hemen. Azıcık şöyle. Yine bu şeride geçeceğim. Şöyle ikisinin arasından, ikisinin arasından. Bu şeritte geçeceğim. Bu köşeden gideceğim bu sefer. Geldik. Aa, gitmiş bile. Kırmızı ışıktı. Biz bugün bayağı bir suç ihlali yaptık. Yani artık bu videonun da bir anlamı kalmadı. O yüzden hemencik çek şunu. Şu motosiklet hoşuma gitti.
Let's do this thing.
Şu motosikleti hemencik alayım. Yeni challenge'ıma geçeceğim şimdi. Oyundaki bütün polisleri yanıma çağırmaya çalışacağım. Bunu da nasıl yapacağız? Suç işleyerek yapacağız.
Great cop.
İnşallah bunu yapabilirim bu videoda. Hayır be. Büyük bir ihtimal bir sonraki videoya kalacak. Hemencik bir polise görünmeliyim. Şu bir yıldızla hemencik götürmeyek. Polisler nerede? Dön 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 dön. Polise bir görünelim ya. Dön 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 dön. Üf ya. Hadi bakalım. Şimdi. Hadi ya bir gözüksen şu polislere. 3-4 dakika. Ha, gözüktük. Şimdi şöyle herhangi birine nişan alıp vurmak zorundayım. Şöyle hemencik geçtim kenara. Hala polis yok. Polisten iz yok. Gidiyorum. Öldük. Bir sonraki videoya.
Nerede kalmıştım? Bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer bu şekilde GTA videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, isteyenler ise yoruma istiyorum yazmayı unutmasın. Şöyle bir şey daha göstereceğim. Örnek Franklin'e geçtim. Franklin. Bunda Franklin'in silahı yokmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.